Tak biri. Abi altındaki aç. Diğeri de itti. Bakman lazım Vedat abi.
Bakacağım.
Diğeri de nak. Bir kaldı. Bravo, buyuz biz. İşte buyuz.
Bomba attım bir daha da dikkat et de.
At abi. Ulan bir
İstiyormuşum.
Arifan Fetam istemiyor.
Şu kayada.
Saldım.
İstemiyorum istemiyorum. Şu kayada kaldı.
Evet amca istemiyorsa ben alabilirim, ben alabilirim.
Oğlum mermi atacağım. Ne mermisi?
Crash yemiş abi, crash yemiş.
Alo.
Evet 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 evet.
Alo.
evet.
beş elli altın var.
Eee? Altı tane shell attım.
Oğlum bana mermi nereden geliyor?
Oğlum ben oyunda bir şey yapamıyorum.
Aa.
Mermi atamıyorum.
Aa mermi.
Abi bug'a bak ya. Mermi işlemiyor adam.
Bu ne?
A lan!
Aa nak yedi.
Lan.
Kim yedi?
Abi oyun gitti oyun. Alo sesim gelmiyor mu?
Geri geldi, geri
Ben
Duymuyor musun?
geldi.
anasının gözünden geldim.
Oyun gitti o yüzden.
Abi.
Belki arabamız var ha. Attığı zaman eğer bizimkilere gideriz.
Alacağım ya kırıktan.
Al kanka.
Ah be, ona hiç gidiyordu ha.
Helal.
Vedat abi nereye nakladın? Kırığı mı?
Biri evet.
Bir ha.
İki nak var şu an burada.
İki nak var.
İki, iki de. Ablacım ne yapıyorsun burada? G T A roleplay yapayım mı? Selam bebek, tanışalım mı? Gel lan buraya. Amına.
Ben bu, bu arada şey yapayım. Böyle az kişilik, az kişi olduğumuz zamanlarda da girebileceğimiz playlistler yapayım böyle dört kişilik falan.
Mantıklı. Bana biri mesaj atıp duruyor. Küfür edeyim mi?
Niye duruyorsun ya?
Adam burada. Smoke smoke atıyorlar ona. Koşuyor. Ya bu kadar da olmaz ama ya. Yeter ya.
<chuckles> Dört
Nerede abi?
Ha smoke da.
numaramdaki
Hay shit. Motherfucker fuck fuck.
İki de adam vardı, unutmayın.
Ben sikerim.
O neydi lan?
Hadi biraz hareket.
Bıçak gelir.
Arkamdan mı geliyor lan?
Vur!
Bunu sikerim seni sen.
Aa, B boş
Biliyorum.
Anladınız bence.
Hangar ne yaptı?
Vedat abi ben tek miyim? Gelsene artık şuraya ya.
Oğlum solum vardı. Seni sana hit attı ya, ben koşmaya korktum. Ah.
Abi çek esattık.
Kayada.
Kayanın sağ.
Flash kör ne oldu?
Oy!
Ah be.
Kaya şey hangarla hangar.
Hangar kaldı.
He iki takım var lan.
Nereye?
Oğlum benimle birlikte mi?
Ben kiliseyi aldım.
Kilise altındakinde Tuğla'yı ben zorluyorum abi.
yedi yedi kişi saydım abi.
Tuğla'ya Tuğla'ya indi tekin adam.
Abi tuğlaya, hepsi tuğlaya geldi.
Adam düştü.
Hepsi oraya geldi. Dikkat edin.
Tam altında silah yapıyordu.
Daha yeni girdi biri.
Helal lan, bir tane daha var.
Kovalıyor beni. Üst kata koşuyorum. Kim var Tekin?
Kıçıl kıçıl orada.
Koş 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 gel gel gel.
Falan çok yakıyor mu ya elektrik? Ben çok yakmıyor diye biliyorum.
Nice.
Oğlum ne oluyor? Onun avradını aşağı atlayacaktım. Olo arkamıza gelmiş.
Abi alana gelsin eliniz.
Bizi vuramazlar abi, rahat olun ya.
Vallahi dayıcım. Senin olduğun yer iyi herhalde.
Ha, aynen sen kanka öylesin.
Ha, burası iyiymiş.
Ananı indiririm.
<laughs>
Kanka galiba adam seni indirdi ama.
Safe'im safe'im gel.
Evet abi hadi lan.
Hadi kalk artık.
Beni ya Allah Allah.
Öldü mü lan sen?
Tekin abi geldim.
Sağında abi.
Tekin abi dayan.
Sağında Tekin abi.
Abi.
Tekin abi hemen önündeki küçük balyada. Hemen önünde Vedat abi.
Kafama
Tam önünde. Bravo bu. Aa! Lan!
arkam vurdu. Ve Tekin abi gel Tekin abi safe'im. Safe'im bir smoke at ama.
Oğlum.
Şu uzak üç numara vurdu, bir smoke'la tutarsın.
Abi. Ne oldu lan orada?
Tekin abi.
Tamam bomba attım Vedat abi bombayı.
Tekin abi tut. Gazı öleceğiz amınım tut.
Tepe geliyor.
Geliyorlar Vedat abi.
Geldi. One knock.
Vedat abi ben safe'im. Gelenler nak oluyor.
Vedat abi onlardan ne var?
Ne oldu ya Korps? Bir havale
Korpsu kaldırsana.
İki nak var onlardan.
geçirdin.
Helal abi gel. Vedat abi. Baksana ölmedim oğlum ben.
Aha bunlar dolu lan, koşuyor var.
Sorun yok abi. Hileler geldi.
Dur.
Evet abi dodge'layıp kaçtın. Ultra dodge skills biliyorsun.
Öyle yapacağım.
Benim böyle bir kafanı sallayarak koş var ya.
Aynen. Tam olarak o.
Wow, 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 wow. Aha! Nereden vurdu? Aa dağdaymış. Ah be.
Ah be, aga be.
Ah.
<laughs> Bu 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 bu.
<laughs> Olmadı. Buraya gelmiş.
Göster ya daha.
Nako.
Bravo abi.
Nerede
Motorlu nak.
Biliyor musun ki?
Vedat abi?
Motorlu nak.
Atlasana abi adam.
Şurası da nak.
Üstümde sen adam.
Vedat abi motorları nereden atladın abi?
Mar Önünde işte.
Marka çıkmıyor.
Şimdi şöyle bir okus pokus yapalım. He. Lan in in.
What?
Abrakadabra. Nasıl?
Çok iyi.
Sen de öbür motora yap. Gel.
Lan!
E'ye bas. Abrakadabra.
Arkada savaş çıkmış abrakadabra diyor ya.
Fight var lan. Birazdan birbirine sıkmalar başlar birazdan.
Arabada sıkılabiliyor muyuz lan Tekin? Bir deneyeyim mi Tekin?
Yumru. Dene abi bacağıma sık ama. Ananı avra abi H S niye atıyorsun ya? Şunu ne sıçarım?
Teki kulağının memesine vurdum. Ha, ekranım nerede? Ekranım, ekranım, ekranım.
Vet abi gel. Vet abi.
Ekranım, ekranım.
Aç. Aç.
Belki bir bir kaç kaç belki arabaya bak.
Oğlum benim arabayı niye alıyorsunuz?
Bak ojemin rengine bak.
Bak.
Mına koyar.
Lan oğlum ekran ya, <laughs> yayına benim ver.
Belki uyanır.
Yayına benim yayına vermem lazım.
Bir sahilde.
Allah sizi var ya.
Dur konuşma, uzat ellerini sağ.
Vedat abi bir tane daha çağıramıyor mu? Vedat abi bir tane daha çağıramıyor mu?
Baga girdi abi, geri gelmiyor araba. Araba içine sür, motoru bakırtma.
Sahibinden başkası. Sahibinden başkası binerse böyle olur.
Heh. Fakirsiniz hepiniz, fakir piçler, vermiyorum lan. Ezikler sizi.
Bogu üçüncü ayımız kutlu olsun.
Ne oldu lan he? Bizim arabamız. Dur bunlara bir yuvarlak çizeyim de arayan kalsınlar bize.
Altıma durdu.
Durmadı abi. Gidiyor.
Önümde.
Tamam. Busun sen.
One knock. Öbür önümde.
Helalsin.
Sus.
Tek puşlama.
Tuşlamıyorum da adam var.
Hoş. Helal. Last.
üç. Tamam sen. Hitli şeyin arkası.
Nerede abi?
Hangarın arkasında. Vibe.
Oy.
Bu adam olmuş.
Sinirlenmiştim biliyor musun? Bunu, yap bunu yapmam gerekiyordu gerçekten.
Abi bunu da sana bırakıyorum, sen al.
Aynen.
Harun sana salayım ya.
Alma bana. Paket olsa.
Bu bahane değil.
Bak hele kanka. yüzde yirmi paket olsun.
Ne oluyor lan? Abi biz daha fight'a girmeden bir can kalıyoruz. Nasıl oluyor bu?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kimlerle oynuyoruz ya?
Aman dikkat.
Özür dilerim.
Kanalı alttan yükselmedim mi?
Gerçekten özür dilerim.
He?
Bu bir refleks yani. Yaşım itibariyle olmuş bir refleks ama yapacak bir şey yok.
He?
Efendim canım?
Line'dan yükselsek. Gerçi kaldırdı ya.
Ee, onunla kaldırmıştır onu da. Yani özür diliyorum arkadaşlar gerçekten.
<laughs>
Recep oyundan da çıkmış.
<clears throat>